Bir varmış, bir yokmuş. Ormanın kenarında küçük bir kulübede yaşlı bir dede ile nine yaşarmış. Pek yiyecekleri yokmuş ama mutluymuşlar. Bir gün dede nereye baksın? "Ah be nine, çayın yanına şöyle sıcacık bir şey olsa da yesek" demiş. Ninemiz dolabı açmış ama un neredeyse kalmamış. Yine de süpürgeyle köşeleri süpürmüş, kalan unu toplamış, biraz ekşi kremayla hamur yoğurmuş. Hamuru yuvarlayıp küçük bir çörek yapmış. Ona kolobok demiş. Sonra da pencerenin kenarına soğusun diye bırakmış. Ama bu kolobok sıradan bir çörek değilmiş, canlıymış. Biraz dinlendikten sonra yavaşça pencere pervazından inmiş, sırayla sıraya yere, kapıdan dışarı ve yollara düşmüş. Yuvarlana yuvarlana ormana girmiş. Güneş parlıyormuş, dünya çok büyük ve macera doluymuş. İlk olarak bir tavşana rastlamış. Tavşan açmış ama Kolobok korkmamış. Kendini tanıtmış, nereden geldiğini anlatmış. Tavşan ona gülümsemiş ve "Hadi git bakalım" demiş. Sonra bir kurda rastlamış. Kurt büyükmüş, dişleri keskinmiş. Ama Kolobok ona dostluk ve iyilikten bahsetmiş. Kurt şaşırmış, göz kırpmış ve onu da salıvermiş. Biraz sonra bir ayı çıkmış karşısına. Kocaman ve kükreyerek. Ama Kolobok sakinmiş. Ona bir hikaye anlatmış. Ayı öyle eğlenmiş ki aç olduğunu unutmuş. En son kurnaz bir tilki gelmiş. Tatlı tatlı konuşmuş, yakına yaklaşmak istemiş. Ama Kolobok artık tecrübeliymiş. Kalbinde bir şeylerin doğru olmadığını hissetmiş ve anlamış. Artık eve dönme zamanı. Tilkiye teşekkür edip arkasını dönmüş, geldiği yoldan yuvarlanmış. Geçtiği yerde tavşan el sallamış, kurt başını eğmiş. Ayı da pençesini kaldırmış. Ve sonunda yaşlı dede ile ninenin kulübesine varmış. Dede ile nine dışarıdaymış, onu arıyormuş. Kolobok'u görünce gözlerine inanamamışlar. Sevinçle onu kucaklamışlar. O günden sonra Kolobok evde kalmış. Ama her akşam yolculuğunu anlatmış, maceraları, arkadaşlarını ve en güzel yerin neresi olduğunu, sevildiğin yer.